Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sticker defterlerimiz için harika stickerlar buldum. Unicornlar, unicornlar, bir unicorn sayfası artık yapmayalım mı yani? Yapalım. Hemen şöyle Elif'in sticker defterini kısadan geçiyorum. Biliyorsunuz artık çok az kaldı defterlerimizin bitmesine. Zaten artık diğer videolardan bütün sayfaları biliyorsunuzdur yani. O yüzden hemen şöyle, ay çarpıyordum da. Hemen boş bir sayfa arıyorum. Şöyle boş sayfayı bulmaya çalışıyorum arkadaşlarım. Hala bulamadım. Bakın ne kadar az kaldığını artık yani kendiniz görün. Şuraya bakar mısınız? Çok çok az kaldı. Bugün bir ya da iki sayfa daha ilerleyeceğiz bakalım ikisinden de. Ay şöyle baştan başlayayım da yine bunu da görün. Şöyle. Zaten çoğunu göstermiştim. Her videoda da biraz biraz gösteriyorum. Ama yine göstermiş olayım. İkisinde tabii ki aynı stickerlar yok. Hepsi farklı sticker. Ee, bazıları konsept olarak benziyor ama yapıştırılan olarak hepsi farklı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok sayfa, çok sayfa. Yani bitti artık defter. Çok az kaldı, çok az. Hala ilerliyorum. Rainbow kızlarını da geçiyorum. Ve var mı boş sayfam? Var arkadaşlar. Hemen sayfalarımı şöyle açtım. Ve size bu stickerları göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle hepsini tek tek biraz göstermek istiyorum. Harika sevimli şunlara bakın. Bunlar bebek saçlılar. Bunlar da büyükler, güzeller. Şöyle ben bugünü unicorn günü ilan ediyorum. Burada başka stickerlar da var galiba, göstereceğim ama arkadaşlar ben unicornlara bayıldım. Hatta bakın şöyle birer yazıda koyabiliriz. Bunlar da unicorn. Bunlar da farklı farklı unicorn. Bakın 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 unicorn. Şimdi bunlar da prensesli unicornlar böyle. Şöyle hepsini göstereyim. Şunları yapmayacağım arkadaşlar. Bunları başka bir konseptte. Bunlar böyle Pamuk Prenses konsepti gibi. Ee, bugüne bunları koymayacağım. Bugün unicorn günü ama prenseslilerden de birkaç tane. Onların da unicorn'u var sonuçta. Onları da katarız. Şimdi arkadaşlar bu defter bu defter. Evet, iki defterim var. Şimdi şöyle nereden başlayalım? Şu çok tatlışlar var ya. Bakın şu sayfadan başlayabiliriz. Şöyle Allah'ım hangisini hangisini seçeceğim ben? Bilmiyorum. Şununla başlayalım. Bunu hemen yapıştırıyorum. Ya da arkadaşlar her seçtiğimi size göstermeyeyim de yapıştırırken şöyle hepsini göstereceğim şimdi size. Önce bu defterin bu yaprağını bitirelim, sonra da buna geçelim bence.
Evet arkadaşlar, işte sizler için bir sayfayı şöyle tamamladım. Bakar mısınız? Şu spatulamla da düzelteyim. Bakın böyle çok tatlış tatlış. Özellikle şunlara aşık oldum gerçekten. Çok güzel stickerlar seçtim. Bir sayfa daha yapacağız tabii bundan. Hemen ama önce şimdi bunun sayfasına geçiyorum. Yine buradan bir sürü stickerları yapıştıralım. Sonra da ikinci sayfalarımızı yapalım. İşte arkadaşlar bakın bu sayfayı da bitirdim. Diğer sticker defterinin de bir sayfası tamamlanmış oldu. Şu pırıl pırıl kıyafetli kızlara ve unicornlara bakar mısınız lütfen?
Hepsi çok güzel. Bunlar da böyle kanatlılar, uçanlar. Bunlardan da böyle ortaya koyayım dedim. Ve böyle dört tane arkadaşlar yine. Bence çok güzel oldu iki sayfada. Bakın bu da böyle dolu dolu, bu da dolu dolu. Hemen şimdi sizler için birer sayfa daha hem sticker defterlerinde ilerlemiş olalım hem de daha o kadar çok stickerımız var ki yine onlardan da size bir sürü yapıştıralım. Biliyorsunuz arkadaşlar bu sticker defterlerinin üstünden bu, e, bu stickerları çıkarabiliyorsunuz. Yani normal defter gibi değil. Bunları çekilişle size verdiğimde siz hepsini kullanabileceksiniz. Tekrar ister telefon ve tabletlerinize isterseniz de kendi defterlerinize yapıştırabileceksiniz. Bunu da hatırlatalım. Defterler bittikten sonra çekilişlerimizi yapacağız. Çekilişlere de katılmayı unutmayın. Bütün kanallarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen şimdi bu sayfaya da geçelim bakalım. Bir sürü unicornla dolduralım. Arkadaşlar bence bu sayfa da çok güzel olmadı mı? Bayağı güzel oldu. Bakın buraya böyle aynı tipte dört tane unicorn koydum. Buraya böyle yavrulardan koydum. Bu böyle dans eden ayakta unicorn. Bunlar böyle. Hani birazcık böyle düzensiz de olmasını istemedim. Ama bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Hemen şimdi diğer defterimin sayfasına geçiyorum. Daha burada bir sürü var bu arada arkadaşlar. Yani yapıyorum, yapıyorum, yapıştırıyorum, yapıştırıyorum, bitmiyor. Daha hepsi sizin için yani. Hemen buraya geçelim.
İşte arkadaşlar son sayfamı da bitirdim ve bu sayfalarım sanki daha dolu dolu oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle size hepsini yakından bir göstereceğim. Bakalım neler yaptık. Bakın buradan başlıyorum. Böyle yeşil elbiseli sevimli bir prenses, yağmurda yürüyen prenses ve unicorn, çay içen. Burada iki sevgili gibi, bakın böyle yüzler. Biraz yakından görün diye. Bunlar da anne kız gibi. Bunlar da yavrular. Yine böyle sticker defterlerinizin başına bunları yapıştırabilirsiniz diye onları da koydum. Hemen bunun şimdi daha önce yaptığım sayfasını da birazcık daha yakından göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle küçük küçük sevimli yavrular. Yine şöyle uçanları da biraz daha yakından göstermek istiyorum. Pırıltılı kız, yine böyle çok güzel bir unicorn ve yine bir yazılı unicorn. Hemen diğer defterimi de birazcık yakından göstermek istiyorum. Bakın böyle mor saçlı. Şunlara bakar mısınız? Burada da bunları çok beğendim ben. Çok asil, asil unicornlar. Bu da çok tatlı. Böyle birkaç tane de şunlardan koydum sizin için. Böyle bulutların üstünde gözlüklü bir tane var. Yine bir yazılı, bunun da üstünde kız unicorn var. Burada sevimli turuncu elbiseli bir unicornla, e, prenses ve unicorn'u var. Onlara da çok bayıldım bu arada. Hemen diğer yaptığım sayfayı da biraz yakından göstereyim. Yine burada asil asil unicornlar ve yavruları. Böyle bir tane var arkadaşlar yuvarlak. Bakın burada arp çalan sevimli bir prenses ve unicorn'u. Bu da böyle arkadaşlar ya. Kar kıyafetleri giymişler. Tacı da var prenseslerin. Yine böyle bir yazı var arkadaşlar ve yavrular ve burada da bakın böyle iki tane yine asil bir unicorn. İşte arkadaşlar harika şekilde bakın iki sayfa buradan iki sayfa buradan tamamladık. Daha da bir sürü unicornlarımız var.
Arkadaşlar bunların hepsi yine sizin için olacak tabii ki. Şöyle bu defterde olur, diğer defterlerde olur bilemiyorum. Defterlerimizin de sayfaları çok az kaldı. Arkadaşlarım videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.